Yaklaşık bir yıl önce ortaya çıkan 4 eski bakanla ilgili yolsuzluk iddialarını araştırmak üzere mecliste kurulan Soruşturma Komisyonu'nun çalışmaları bu ay sonu tamamlanacak. Gözler komisyonun hazırlayacağı rapora çevrildi.
Pensan diye yazmış da. <laughs>
4 eski bakanın Yüce Divan'a sevk kararı Meclis Genel Kurulu'nda oylanarak alınacak. Komisyon raporunun oylaması ise AK Parti içinde endişeli bir bekleyişe neden oluyor.
Yolsuzluk ve rüşvet kılıfı altında Türkiye'nin milli değerlerine, milli kurumlarına, milli politikalarına saldırı düzenlediler.
Muhalefet ise 4 eski bakanın da Yüce Divan'a gönderilmesini istiyor.
O dört bakan yargılanacak. Dört bakan Yüce Divan'a gidecek. Dört bakan bu millete bunun hesabını verecek.
Asıl değerlendirmelerse AK Parti içinde yapılıyor. Kulislerde matematik hesapları yapılıyor. AK Parti'den 52 milletvekilinin oyuyla bakanlara Yüce Divan kapısı açılacak. Bakanlarla ilgili raporun genel kuruldaki oylamasında grup kararı alınamıyor. Ayrıca oylama gizli olarak yapılıyor ve partiler milletvekillerine müdahale edemiyor. İşte bu nedenle AK Parti'deki muhalif milletvekilleri, özellikle de 3. döneme giren ve yeniden aday olamayan 73 milletvekiline gözler çevrildi. Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığıyla başlayan AK Parti içindeki çatlak ilk kez bu oylamada ortaya çıkacak. Gizli oylama olduğu için çok sayıda AK Partili'nin 4 bakanın Yüce Divan'a sevk edilmesi için oy kullanacağı tahmin ediliyor.